Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz gerçekten sizlerin bir nevi hayatını kurtaracak nitelikte bilgiler içerecek. Lütfen dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, videom konumu hemen şöyle anlatıyorum. Cihazınız var, cihazınızı açıyorsunuz ve belli bir süre sonra cihazınız kapanıyor. Her şeyi denediniz, olmadı, format attınız, yazılımı yüklediniz vesaire vesaire. Zaten bunun belli başlı sorunları var. Yani ya yazılımsal ya donanımsal. Siz yazılımsal olan elinizden geleni yaptınız ve bilgisayarınız yine kapanıyor ise çözüm birazdan anlatacağım. %99 arkadaşlar. Arkadaşlar burada yapmanız gereken o zaman aslında şöyle de söyleyeyim. Bunu bir arıza olarak insanlar görüyor ama bu bir arıza değil. Bunun için yüzlerce lirasını bilgisayarcı arkadaşlara kaptıran insanlar var. En azından bu videomu izlediğinizde ve birazcık eliniz tornavida tutuyorsa bu anlatacağım olayları yaptığınızda aynı şekilde %100 sorunu çözeceksiniz. Bana bu arada dua etmeyi de unutmayın. Arkadaşlar, yazılım yüklediniz, her şeyi yaptınız ama bilgisayarınız kapanıyor. Şimdi geçelim konuya. Arkadaşlar, kapağı söktük. Bakın burada bazılarının şu şekilde kapak üsttendir, bazılarının alttandır. Fark etmez. Bir şekilde cihazımızın içini açtınız. Şu fana ulaşmamız lazım. Önce fana ulaştık. Fana ulaştıktan sonra arkadaşlar bu fanın görevi şöyle anlatayım. Bilgisayarın içerisindeki sıcak havayı, hafif bir sıcak hava oluyor. O sıcak havayı dışarı üflemek. Bir. İkincisi, üfleme esnasında şu bakır bloğun içerisinde buradan böyle bir hortum şeklinde bakır boru gidiyor. Birçoğunuz görmüşsünüzdür. İşlemciye ve grafik kartına gidiyor. Buradan aldığı hava burayı soğutuyor. Bu gaz sayesinde o da buraları soğutuyor. Yani mantıken düşündüğünüz zaman buraya üflemeyle buradaki cihazlar, yani buradaki işlemci ve grafik kartı nasıl soğuyor diye düşünen arkadaşlar olabilir. Bu içerisindeki gaz sayesinde. Şimdi arkadaşlar, bizim o arızamız neydi? Bilgisayarımız kapanıyordu. Neden? Aslında çok basit. Burada bir gözenek var. Tamam mı? Burası zamanla doluyor. Dolduğu zaman buradan yeterince hava sirkülasyonu olmadığından dolayı bu yeterince rüzgar üfleyemiyor. Bu borunun içerisinden yeterince soğuk hava gidemiyor. Gidemediği içinde arkadaşlar ne yapıyor? Anakart diyor ki sen belli bir sıcaklığa geldin. Artık kendini kapat diyor. Kapatıyor. Çünkü kapatmasa aslında kapatıyor, yani reset atıyor. Kapatmasa ne yapacak? Cihazımız üzerindeki belli başlı devreler ne yapacak arkadaşlar? Yanacak. Aslında bu bir arıza değil. Kapanması kendini korumaya alması. Burada yapmamız gereken arkadaşlar olay basit. Söktük. Şöyle bir eski diş fırçası sayesinde burayı temizledik. Ben ev ortamında yapabileceklerinizi söylüyorum. Fön makinesinin soğuk hava kısmıyla, yani soğuk hava kademesiyle buraya hava tuttunuz.
İyice temizleyip hava tuttuktan sonra fanınızı takın arkadaşlar. Tamam mı? Toplayın. Bilgisayarınız çalışır. Ve asla bir daha kapanmaz. Bir. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Dediğim işlemi yaptınız. Elinizde termal sıvı var. Veya internetten sipariş verdiniz veya bir arkadaşınızdan ödünç istediniz. O zaman da anakartı söküp bu bakır bloğu bunların üzerinden bu işlemciyle grafik kartının üstünden söküp bunun işlemcinin ve grafik kartın üzerine bir göz damlası şeklinde sürüp şöyle bir kart vizit sayesinde şunu bir kart vizit olarak düşünün arkadaşlar. Buraya damlattık. Şimdi şöyle alçısı var gibi sıvadık. Tekrar blokları üstüne taktık. Topladık. Arkadaşlar geçmiş olsun. Sizin sorunuz çözüldü. %100 net yani. Dediklerimi yapın. Dediklerimi yapın. Eğer olumsuz bir şey olursa videonun altına abi biz yaptık olmadı deyin. Arkadaşlar bütün zararınız ziyanınız neyse hepsini ben karşılayacağım. Hiç sıkıntı yok. Gerçekten samimi söylüyorum. Benim size göstermiş olduğum metot %100 denenmiş, yıllardır benim yaptığım bir olay, birçok arkadaşımın yaptığı bir olay. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten yani yapıyorlar. Bu bir arıza değil arkadaşlar ve %100 netice alınacak bir şey. Siz yeter ki dikkatli bir şekilde yapın. Özenli bir şekilde yapın. Sağını solunu cihazınızı kırmayın ve bize dua etmeyi unutmayın. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim.